Dur Arda dur, atmasaydın keşke. Biraz daha bakalım. Yengeçleri falan çıkaralım. Yengeçleri serbest bırakalım ondan sonra.
Baba öğlen bakalım.
Oğlum serbest bırakalım onları ondan sonra. Bir daha çeksen. Bir daha çek.
Tamam, videoyu başlat.
Video çekiyorum zaten. Çıkart yengeçleri serbest bırakalım. Eyvah. Şimdi bir dakika çocuklar, oradan çekilin. Oradan çekilin, oraya dökeceğim çünkü. Şuraya dökeceğim.
Baba yengeçleri.
Yengeçleri de balıkları da ama hemen suya atmamız lazım. Çünkü suya atmazsak ölürler.
Baba ben hamile balık da gördüm galiba.
Baba yengeci nasıl alacaksın?
Çünkü karnı şişik.
Baba
Şimdi şuradan dökeyim.
Aa, yengeçler gibi.
Yengeçleri görüyor musunuz? Oo, şunlara bakın, bir tanesi nasıl kaçıyor. Bir tanesi nasıl kaçıyor? Çocuklar şunlara bakın. Oo.
Aa, bir tanesi düştü be. Bir tanesi de düştü.
Evet, bir tanesi düştü. Hala bir tanesi şurada. Arda dur, Arda dur, çok tehlikeli.
Arda en büyüğünü. Arda sakın öldürme onları. Ya dur şu.
En büyüğü müydü o?
Aa baba ekmeğin altında da bir tane var. Ekmeği yok.
Tuzağın içinde de var daha.
Aa, baba en büyük.
Baba şu hamile galiba. Bak karnı şişik.
Baba en büyük.
Oğlum hamile olmaz burada.
Aa, nasıl alıyorsun?
Vay.
Gelin, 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 gelin.
Vay. Evet. Tahta.
Ya baba. Ben hoşça kal benden.
Bak salıncak.
Evet ama ilk önce şunları suya atalım. Şu yakaladığımız balıkları suya atalım ondan sonra. Salıncağa bakayım. Aa, yeni salıncağımız. Biraz sallan bakayım İpek. Arda bütün balıkları suya at. Bütün balıkları suya at oğlum.
Ben de atacağım.
Ölecekler yoksa. Yengeci de at.
Arda, baba sen onu elma. Ben aslında onu elma alırım. Ben onu elma alırım. Baba elma alırım ama sen yüzüme sokacaksın. Öyle alamadım.
Korkmayın, gelin hadi şunları suya atın. Bak şurada da var, şurada da.
Ben ölmüş balığı atacağım.
Öldü.
Baba, baba. Baba bakar mısın?
Al.
Evet, bütün balıkları suya atın.
Attım. Baba ölmüş balığı attım.
Ölmüş değil kızım onların. Hepsini atın suya.
Aa!
Baba şu hamile değil mi ya?
Aa!
Karnı şişik.
Sen.
İpek bir tanesi buraya gidiyor.
Baba.
Şunu bari.
Baba bu suya atlamaya gidiyor bak.
Aa, bu beni ısıracak.
Isırdı mı?
Isırmadı ama ısırabilirdi.
Baba bakar mısın? Bir tanesi kendi kendine atlayacak.
Onu da ben gideyim suya atayım. Hadi herkes suya, herkes suya. Sen de. Şunları da atın suya.
Baba şu çok korkunç.
Evet. Bütün balıkları suya atın hadi.
Baba bak deniz anası şurada.
Deniz anası mı?